Ne güzel bir sabah. İyi ki bu şekilde yeni bir eve taşınmışım. Tam şimdi başladı kayıt.
Aa, merhaba zengin. Seni hiç sevmiyorum.
Ben de seni sevmiyorum pis fakir. <laughs>
Çok kötüsün.
Sen de fazlasıyla çok fakirsin.
Seni buradan aşağı atabilirim. Ah!
Al bakalım.
Ay!
<laughs>
Zırhım. Ah! Bunu sen istedin.
Ah ah. Al bakalım, al bakalım.
Ah! Hayır.
<laughs> Zengini kimse yenemez. Çünkü zengin zengin.
Vurma bana. Yapma bunu.
Al bakalım yavaşlık. Ah ah.
Ah!
Niye ben oturdum?
İşte böyle aşağı düşersin.
Ah.
Pis fakir.
Kimmiş o pis fakir?
Yüzme bilmiyor.
Vay öldü. Arkadaşlar birazdan küçük bir hata oldu. <laughs> Özür dileriz. Yani affedin.
Yani arkadaşlar.
Bunun için devamlıları gelmesi için bir 10 kalp atın çünkü çekmesi zor oluyor. Hadi devam edelim. Aa, pis fakir git bakalım oradan.
Senin kadar küçük biri görmedim.
<laughs>
Evime gidiyorum ben. Çatıya çıkacağım.
Git git velet.
Kapımı da kapatacağım. Keşke senin gibi bir pis komşum olmasaydı.
Arkadaşlar bu şekilde veletleri dinlemeyin. <laughs> Allah ya. Hızlı hızlı eve düşmeyin mi?
Abi şimdi sen bana elmas kapmaca versin.
Çok fazla geç oldu ya. Arkadan da ses geldi Allah. Uyumam gerek.
Ah, hemen. Pislik. Ay çok ses yaptım. Hemen gidip 3 tane elmas. Şöyle. 3 tane elmas çalacağım. Hayır. Ha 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 ha.
Hı? Sesler de ne ya?
Hemen koşmam gerekiyor.
Ben kapımı açık mı bıraktım? Pis fakir. Pis fakir gir lan evine. Yürü.
Aa!
Zombiye bak. Pis zombi. Anneciğim.
Ay çok korkuyorum.
Konuşma lan uyu. Ya bir kere de uyu ya. Şimdi o zombilerden korkuyordur. Zaten önüne gelenden korkuyor.
Zombilerden korkuyorum. Zombilerden korkuyorum. Korkuyorum.
Uyusana lan velet.
Zombiler.
Uyu dedim.
Tamam.
Neyse ben de uyuyayım bari. Ama düşüneyim de oraya. Şimdi ölürüm. O kadar emeğin sonra çöp olur. Allah acıktım ya, neyse. Yarın yemek yerim. Gece gece zaten yemek yenmez.
Oh be ya. Şu pislik zenginin elmaslarını çaldım ve kendime muhteşem bir elmas kazma yaptım. 64 tane de elmasını çaldım. Evimi yenileyeceğim bu şekilde. Ha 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 ha. İlk önce elmaslarını çalındığını fark ettim.
Arkadaşlar ya. Çok zengin. Şuraya bakın, şuraya bakın. <laughs> Dur ne? Lan fakir. Ben sana gününü göstermez miyim?
He? O da ne? Aa, ne yapıyorsun?
Sen kim oluyorsun da benim elmaslarımı çalarsın?
Özür dilerim.
Demek ki sen çaldın, hemen ver.
Hayır yapamam. Veremem.
Bir de elmas kazma yapmış.
Aa!
Iy pislik şeyleri.
Hayır. Bunun bedelini ödeyeceksin pis.
Çok fazla zengin olarak. Canım benim. Ağlatacağım sana. Al. Al. Benim
Sen çok kötü bir arkadaşsın. Al sana, al sana, al sana.
Al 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 al. Al, al, al.
Tamam. Arkadaş olalım mı?
Ben seninki gibi arkadaş olmam.
Ah, ne yapayım? Aa!
Onun malzemelerini alsam yalnız iyi olacak. Go.
<laughs> Çok fakirim.
Allah bakalım.
Arkadaş olalım mı?
<laughs>
Arkadaş olalım mı? Kırarak çalamam.
İşte bu, işte bu. Ay birazcık uykum. Ay fakirin dediği şeyi acaba kabul mü etsem ya? Lan pis fakir. Sen bana arkadaş demiştin ya.
Hı.
Kabul ettim lan, kabul. Gel hadi, ne alacaksan al.
Tamam. Ben bir tane bu kadar blok alıyorum ve 64 tane de elmas aldım.
Tamam.
Evimi yenileyeceğim.
İstiyorsan ben de yardım edebilirim.
Olur, sen de örümcek ağlarını falan kırarsın.
Tamam, zaten benim kılıcım var, senin yok.
Sen örümcek ağlarını kırma.
Tamam.
İstiyorsan tek yatağı al. Biz bir evde yatalım. Zaten 4 tane şey var. Yetmiyor bana da.
Olur, hadi gel beraber senin evinde yaşayalım.
Tamam. Gel.
Ay bu ne? Ya, düşüyordum.
Hı. Uykun varsa yatabilirsin. Yataklar yumuşaktır da. Var şu eve de onu sürpriz olarak yapayım ya. Artık sana zengin mi diyeyim fakir mi?
Bana da artık ZF de, ZF.
ZF bir gelsene.
Efendim zengin.
Sana bir sürprizim var ama gözünü kapat.
Tamam kapadım, ne oldu?
Gel şimdi.
Allah Allah, nereye götürüyor beni?
Dur.
Ay kafam acıdı.
Geriye git.
Gittim.
Git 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 git. Dur düşeceksin düşeceksin. Ve bak.
<gasps> Bu ne?
Sürpriz. Ve içine gir.
Çekil bak. İnanmıyorum, muhteşem. Bunu sen mi yaptın yoksa?
Evet sana sürpriz ya.
Zengin bu muhteşem, eline koluna çok sağlık.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Parası birazcık pahalıya çıktı ama neyse.
Tamam hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Ne yapıyorsun? <laughs>
Ay, dur dur bekle.
Ve bu kadardı.
Evet arkadaşlar, güle güle.
Güle güle.